Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda yirmi sekiz nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Show başlasın mı? Yukarıdaki bölme işlemine göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi gençler hemen bölme işlemini yapalım. dört yüz otuz yediyi bana bir üçe böler misiniz? Hocam tabii ki böleriz. Bir defa var. Bir kere üç, üç. biri aşağı indirdim. Çıkarma işlemi <laughs> yapıyorsunuz. on üç, üçü aşağı indirdim. on üçte üç, dört defa var. dört kere üç, on iki. Birbirinden çıkardık. Kalan bir oldu. yediyi aşağı indirdim. on yedide üç kaç defa var? beş defa var. üç kere beş, on beş. Kalan kaç arkadaşlar? Kalan iki. Demek ki buradaki B ikiymiş. Demek ki A'mız neymiş arkadaşlar? yüz kırk beşmiş. Adam benden ne istiyor? A artı B istiyor. Var mı şıklarda yüz kırk yedi? Tabii ki var. Cevap Denizli. B'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ben B'nin yani kalanın bölenden küçük olduğunu biliyor muyum? Evet hocam. O zaman B yediden küçük olmalı. O zaman B yediden küçük olursa hangi değerleri alabilir? sıfırı alır, biri alır, ikiyi alır. En çok kaçı alır? En çok hocam B'nin alacağı değerler toplamı. Hocam en çok alacağı e, yediden küçükse altı olur tabii ki. Tamam. Benden bunların toplamını istiyor. altı çarpı yedi bölü ikiden, yani sıfırdan altıya kadar sayıların toplamı altı çarpı yedi bölü ikiden. Cevap ne olur arkadaşlar? yirmi bir olur. Var mı şıklarda yirmi bir? Hocam tabii ki var. Cevap Bursa. A sayısının beş ile bölümünden kalan birmiş. Arkadaşlar A sayısının beş ile bölümünden kalan bir ise A'ya altı diyebilir misiniz? altıyı beşe bölünce kalan kaç olur? bir olur. A'ya on bir de diyebilirsiniz. A'ya on altı da diyebilirsiniz. Yani kısacası A beşin katından bir fazladır. Bu K sıfır olur, bir olabilir, iki olabilir. Hiç sorun değil. Ben K'yı bir aldım. Yani A'ya altı dedim. A'ya altı dersem eğer altı üç daha cevap ne olur arkadaşlar? dokuz. beş ile bölümünden kalan kaçtır? beş ile bölümünden kalan dörttür. Cevap Edirne.
Toplamı yirmi olan iki pozitif tam sayıdan bahsediyor. Tamam, diyor ki büyük sayı kaçtır? Arkadaşlar bir büyük sayı diyelim, bir de küçük sayı diyelim. Büyük sayıya x diyelim, küçük sayıya da y diyelim. Bunların toplamı yani x artı y'ye ne demiş? Hocam yirmi demiş. Diyor ki büyüğü küçüğüne bölündüğünde, yani x'i neye bölmüşler? Y'ye bölmüşler. Evet, büyüğünü küçüğüne bölmüşler. Bölüm beş, ala sana beş. Kalan iki, ala sana iki. O zaman x neye eşit olur? Hocam x beş y artı iki olur. E süper. O zaman şuradaki x yerine beş y artı iki dersem bir sorun olur mu? Hocam ne olacak? ikiyi karşıya atalım. altı y eşittir on sekizden. Y'yi kaç bulduk? Hocam y üç çıktı. Adam benden ne istiyor? Büyük sayı. Yani x'i istiyor. Evet. Heh. E ben y'yi üç bulursam, y'ye üç yazarsam x ne olur? on yedi olur. Var mı şıklarda on yedi? Hocam tabii ki var. Cevap Denizli. X ve Y pozitif tam sayılarmış. Tamam. Diyor ki x kaçtır? Hemen bulalım arkadaşlar. Önce buradaki bir y'yi bulalım mı? Hocam bulalım. X'in çarpımı artı bir değil midir? Yani y eşittir on artı birden. Hocam y'yi kaç bulduk? Y'yi on bir buldum. Hemen buradaki y yerine bir on bir yazar mısınız? X neye eşittir? Hocam x de şu böl-, bölen ile bölümün çarpımı artı kalan. Yani on bir çarpı sekiz artı altı. on bir ile sekizin çarpımı seksen sekiz. altı eklerseniz cevap ne olur? Hocam doksan dört olur. Cevap Denizli. A'nın on iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Tamam. Şimdi gençler buradaki B neye eşittir? Hocam valla B eşittir altı C artı iki Y. Tamam, bu bir kenarda dursun. A neye eşittir? A eşittir. Şu ikisinin çarpımı artı kalan değil midir? Evet, yani dört çarpı B. E B'yi ben yukarıda bulmuştum. <laughs> O zaman B yerine altı C artı iki yazabilir misiniz? Evet, artı kalan da ekledik, artı üç. Şunu böyle bir dağıtalım mı? Tabii ki dağıtalım. A neye eşittir? yirmi dört C artı sekiz, üç daha on bir mi olur? Tamam. Diyor ki A'nın on iki ile bölümünden kalan kaçtır? yirmi dört C on ikinin katı mı? Katı. O zaman on iki ile bölümden kalan kaç? sıfır. O zaman on iki ile on bir on ikiye bölünemeyeceği için o zaman kalan on birdir. Var mı şıklarda on bir? Tabii ki hocam var. Cevap Edirne.
Bir markete gelen yumurtaları altı tane yumurta alabilen paketler halinde satmak isteyen bir market sahibi pazartesi günü gelen yumurtaları paketliyormuş ve beş yumurtanın arttığını görmüş. Süper. Arkadaşlar izleyin beni. Bu yumurtaları paketliyor ya. E kaç paket yapalım? Bir paket yapalım. Sorun değil. İki paket de yapabilirsiniz. Üç paket de yapabilirsiniz. Pazartesi eşittir. Şimdi yumurtalar bir pakette altı yumurtam var. E bir paketim varsa altı yumurta. E beş yumurta da arttığına göre o zaman benim yumurtalarım on bir tanedir. Bitti. Hocam iki paket yapalım. Tamam. Ana pazartesi. Hı. Hocam paketlerimiz iki adet olsun. Tamam, iki kere altı on iki, beş daha on yedi olur. Paketi üç paket de yapabilirsiniz. dört paket de yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Şimdi geldik salı gününe. Salı günü diyor ki beş katı kadar. Pazartesinin beş katı kadar yumurta geliyor. Tamam, biz on bire göre hesabımızı yapalım. beş katı ne olur? elli beş olur. Diyor bu sefer salı günü paketleme yapılırsa kaç yumurta artar? Yani benden elli beşi altıya bölmemi istiyor. dokuz defa var elli dört. Kalan kaç arkadaşlar? Kalan bir. Bitti. Var mı şıklarda bir? Hocam tabii ki var. Cevap Adana. Hocam biz salı günü yumurtalarımız on yedi adet olsun. Tamam, on yediye göre yapalım. beş katı yumurta geliyorsa kaç olur arkadaşlar? seksen beş mi olur? Evet, beş katı seksen beş. Ah. seksen beşi bu sefer altıya bölelim. Bakalım gerçekten de kalan bir çıkacak mı çıkmayacak mı? Merak ettim. bir kere altı altı. iki. yirmi beşte kaç defa var arkadaşlar? dört defa var. yirmi dört. Kalan kaç? Dınınının. Kalan tabii ki yine bir. Yine şıklardan biri bulup işaretlersiniz. Sen bu paket sayısını üç de yapabilirsin, dört de yapabilirsin. Hiç sorun yok. Hepsinde de sonuç bir çıkar. Bilgin olsun. Tamam. Diyor ki üç, üç yüz yirmi sekiz sayısı üç ile bölümünden kalan x'miş. Tamam. üç, beş ile bölümünden kalan y'dir diyor. Buna göre x çarpı y'nin sonucu nedir diyor. Şimdi üç ile bölünebilmen kuralı neydi? Rakamları toplamın üç ile bölünmesidir. Bana şu rakamları toplar mısınız? on üç. on üçü üçe bölerseniz kalan kaç olur? Hocam kalan bir olur. Evet. beş ile bölümünden beş ile bölünebilmenin kuralı son rakam değil mi kardeşim? sekizi beşe bölün. Kalan kaç? üç. Demek ki y de üçmüş. Benden ikisinin çarpımı istiyor. E bir ile üçün çarpımı nedir arkadaşlar? Tabii ki üçtür. Cevap Bursa.
A B C D'nin toplamı nedir diyor. A B C D de pozitif tam sayılarmış. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Diyor ki toplamı kaçtır? E hadi. Şimdi kırk üçü beşe bölersek kaç defa var arkadaşlar? sekiz defa mı var? Evet. sekiz kere beş kırk. Kalan kaç? üç. C'yi D'yi buldum işte. Biri sekiz, biri de üç. Tamam. Şimdi geldik A B'yi bulmaya. otuz ikiyi üçe böldük. Kaç defa var? on defa bir defa olduğunu görüyorum. otuz. Kalan kaç? iki. Demek ki A iki, şey A on, B de iki. Adam benden bunların toplamını istiyor. Bunların toplamı neye eşittir arkadaşlar? Tabii ki yirmi üçe eşittir. Cevap Denizli. X ve Y doğal sayılarmış. Tamam. Hiçbir sorun yok. Doğal sayılar. Hiçbir sorun yok. X'in yedi ile bölümünden elde edilen bölüm Y kalan ikiymiş. Tamam. Y'nin beş ile bölümünden kalan birdir. X'in otuz beş ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar X'in yedi ile bölümünden bölüm Y kalan da iki mi? Hı. Var mı burada bir sorunumuz? Hocam ne sorun olacak? Y'nin beş ile bölümünden kalan da bir mi? Tamam. A buraya da arkadaşlar ne deyin? Ne diyelim? Bir harf söyleyin. K diyelim. Tamam. O zaman buradaki Y neye eşittir? beş K artı bire. X neye eşittir? X de eşittir. X'in çarpımı yedi çarpı Y. Oğlum Y'yi zaten biz yukarıda bulmamış mıydık? Yani beş K artı bir yazdım. Artı kalanı ekledik. Artı iki. O zaman X'imiz neye eşit olur? Fışt, fışt dağıtalım. Söyleyin bana. otuz beş K artı yedi, iki daha artı dokuz mu olur? Diyor ki otuz beş ile bölümden kalan kaçtır? Arkadaşlar otuz beşin katı otuz beş ile bölünmez mi? Kalan tabii ki sıfırdır. Geriye bir tek ne kaldı elimde? dokuz kaldı. Var mı şıklarda dokuz? Tabii ki hocam var. Cevap Adana. Yan tarafta verilen bölme işleminde A altmış iki altmış ikiymiş. Tamam, altmış iki yani altı bin iki yüz altmış iki. B de altmış ikiymiş. Hadi altmış ikiye bölelim arkadaşlar. Sonra da benden A, şey, C ve K ile ilgili herhalde bilgi istiyor. Bölüm, evet, kalan, tamam. Kaç defa var? Bir defa var. altmış iki. Çıkarma işlemi yaptım. sıfıra sıfır. altıyı aşağı indirdim. E, at, at, altı altmış iki olmadığı için bir sıfır attım. ikiyi aşağı indirdim. altmış ikide altmış iki bir defa var. altmış iki. Kalan sıfır sıfır. Güzel. Ne diyor? Bölüm iki basamaklı bir sayıdır. Yalan. Bölüm arkadaşlar. Bölümümüz burada ne çıktı? yüz bir çıktı.
Yani kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar? üç basamaklı bir sayı. O zaman bölüm iki basamaklı bir sayıdır. Yalan söylüyor. Kalansız bölme işlemidir. Evet, kalan yok ki. Kalan sıfır. Bölüm bölenin tam katıdır. Bölüm bölenin, e Allah aşkına size sorumu soruyorum. yüz bir altmış ikinin tam katı mıdır? Yo. O zaman bu da yanlış. Hangileri doğrudur? Yalnız iki. Cevap Bursa. Diyor ki dört yüz metre engelli erkekler yarışında diyor ki pistin ilk kırk beşi ve son kırk metresi engele, engel konulmamıştır. Toplamı ne oldu? seksen beş. Bana dört yüzden önce bir seksen beşi çıkaracaksınız. Çünkü arkadaşlar burada engel yok. Ne çıktı? üç yüz on beş mi çıktı? Süper. Şimdi bizim pistimiz kaç metre çıktı? Dur, düz bir çizgi çizelim. Daha mantıklı. Evet. Aa. Pistimizin boyu kaç metreymiş? üç yüz on beş. Ya engel konulan yerlerden bahsediyorum. üç yüz on beş. E bu adam her kaç metreye bir engel koymuş? Her otuz beş metreye bir engel koymuş. Tamam. O zaman şunların her birisinin aralığının otuz beş olduğunu biliyorum. E tamam. Diyor kaç tane engel vardır? Başta ve sonda da engel var mı? Evet hocam. Bana üç yüz on beşi otuz beşe böler misiniz? Hocam dokuz defa var. Evet, üç yüz on beş kalan sıfır. O zaman bizim dokuz tane aralığımız varsa, evet dokuz tane aralığımız var arkadaşlar. E, başta ve sonda da aralığımız eğer varsa burada kaç tane engel vardır? Her zaman e, bölümün bir fazlasıdır. Yani on bir. Şey pardon, dokuzun bir fazlasıdır diyorum, on bir diyorum ya, on on. Tamam. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Size kısaca şunu da böyle bu şekilde özetleyeyim. Mesela diyelim ki boyu yüz metre olsun. Dedim ki elli metre aralıklarda bizim iki tane, yani elli metre aralıklarla e, engel koyuyorum. E burada kaç engel vardır? Arkadaşlar yüzü elliye böldünüz. Tamam, iki çıktı ama o iki bizim aralıklar. Ama kaç engel vardır? Bir sayar mısınız? bir, iki, üç. Her zaman bölme yapılır, bir fazlası alınır. Tamam. Olay anlaşıldı mı? Hocam ah, yüz metre olsun. yirmi beş metre demek. bir, iki, üç, dört. Evet, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Tamam. Engel koysam başta ve sonda da engel varsa burada kaç engel vardır? Arkadaşlar yüzü yirmi beşe bölüyorsunuz. bir ekliyorsunuz. Burada beş tane engel vardır. İnanmayanlar saysın. Heh. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bizim toplam kaç engelimiz varmış? on engelimiz varmış. Varmış çıkardı on kardeşim. Hocam tabii ki var. Cevap Ceyhan.
Ali Barış Cemal'ın okul numaralarıyla ilgili. Ali'nin okul numarası şuymuş. A B sıfır A B'ymiş. A B sıfır A B. Barış'ın okul numarası da A B'ymiş. Tamam. Cemal'ın okul numarası da Ali'nin okul numarasının Barış'ın okul numarasına bölmesiyle elde edilen bölünmüş. Aa, bölme işlemi yapmam istiyor. Kimi bulmak için? Cemal'i bulmak için. Tamam, bölelim. Bir defa var A B. Çıkarma işlemi yaptık. sıfıra sıfır. sıfırı indirdim. Var mı? Yok. sıfır attım. A'yı indirdim. Var mı? Yok. sıfır attım. B'yi indirdim. Var mı? Bir defa var. A B. Kalan kaç oldu arkadaşlar? sıfıra sıfır. İndirilmesi gereken bir şey kaldı mı? Yok hocam. Tamam. Cemal okul numarasının rakamları toplamı. Bu Cemal'in okul numarası değil miydi kardeşim? Bölüm Cemal'in numarası değil miydi? Evet. Rakamlar toplamı da ikidir. Var mı şıklarda iki? Tabii ki var. Cevap Bursa. Hemen geldik bu sorumuza. Şimdi arkadaşlar bana bu A B iki basamaklı doğal sayısını çözümler misiniz? Hani şöyle bir şey. A B neye eşittir? Şu ikisinin çarpımı yedi çarpı A artı B artı altı. Tamam, çözümleyin. on A artı B. yediyi dağıtın. yedi A artı yedi B artı altı. Hadi yedi A'yı bu tarafa atalım. Kaç A? üç A. B'yi karşıya atalım. altı B artı altı. Her tarafı üçe bölün. A niye eşittir? iki B artı ikiye. Soru benden ne istiyor? A B iki basamaklı doğal sayıların alacağı değerler toplamı nedir diyor. Şimdi gençler A artı B'nin de altıdan büyük olduğunu çok iyi biliyorum. A artı B büyüktür altı olacak, ona da dikkat edin. Hocam B'ye sıfır desem A kaç olur? Hatta tamam burada devam ederim. A iki olur. E toplamı altıdan büyük olmadı. O zaman yanlış. Şurayı böyle bir çizelim bakalım. Hocam bir olsun. Tamam, bir olursa ne olur arkadaşlar burası dört mü olur? O da yanlış. O da egale. Yanlış yani. Çünkü toplamları beş oluyor. E hani toplamları altıdan büyüktü. O zaman şu da yanlış. Başka. E hocam iki diyelim. Tamam iki diyelim. E, burası kaç olur? iki kere iki dört. altı mı olur? Evet olur. Toplamları altıdan büyüktür. üç olursa altı sekiz mi olur? Tamam. Bitti. Başka da yok. Yani sayılarım ya altmış ikidir ya da seksen üçtür. seksen üç diyorum. üçü düzgün yazmıyorum ya. Hı.
<laughs> seksen üç. seksen üç. Ah, benden toplamlarını mı istiyorsun? Toplayın arkadaşlar. Cevap kaç olur? yüz kırk beş olur. Şıklardan yüz kırk beşi bulup işaretlersin. Bir sayının dokuz ile bölümünden kalan o sayının rakamları toplamının dokuz ile bölümünden kalana eşitmiş. Adam bana burada dokuz ile bölünebilmenin tanımını yapmış. Zaten ben bunu biliyorum ki dokuz ile bölünebilmenin kuralı rakamları toplamın dokuz ile bölümden kalan demek değil midir? Aynı şey üç için de geçerli. Diyor ki sayısının dokuz ile bölünebildiğine göre A kaçtır diyor. Tamam, rakamlarını toplayalım. Hadi. Ee, bunların toplamı kaçtır arkadaşlar? on iki mi? on iki artı A eşittir dokuzun katı olacakmış. Çünkü dokuza tam bölünüyormuş. O zaman buradaki A ne olabilir arkadaşlar? Hocam dalga mı geçiyorsun? A altıdır zaten. <laughs> altı, iki, on iki daha on sekiz, o da dokuzun katı. Var mı şıklarda altı? Hocam tabii ki var. Cevap Bursa.